Selam. Matcha denemeye geldik. Kıta değiştirdik. Vapura bindik. Yürüdük ve matcha bitmiş.
Matcha yoktu. O yüzden bunları aldık.
So sad. Hemen ne içtiğinizi söyleyin. %50 buz, %50 şeker.
Benimkinin adı Tropical Thunder. %50 şekerli, %50 buzlu.
Ve meyve şeftalili meyve suyu bildiğiniz.
Ama şekeri azalt. Eğer çok tatlı sevmiyorsan.
Bu da brown sugar esmer şekerli.
Bence hiç şeker olmasa bile güzel olur.
Evet. Benimki %30 şeker, %50 buz ve bu da şeye benziyor. Sigaralı süte. Bir de bir tane Asya mutfağına gittik.
Babası çiğneniyor.
Evet.
Ben yeni fark ettim.
<laughs> Soul Asian diye bir tane Asya mutfağına gittik.
Beşiktaş'ta.
Soul Asian.
Beşiktaş'ta. Ve
No.
Tavuklu.
<laughs>
<laughs>
Ve tavuklu soya soslu makarna aldık ama bence tavuksuzunu alın. Öğrenci menüsü 150 liraydı. İçecek ve makarna çok güzeldi o ve acı tatlı tavuğundan aldık. O da güzeldi. Öğrenci menü alın. Tavuklu almanıza gerek yok. O 185 liraydı. Öğrenci menü içecekle beraber 150 liraydı.
Acı tatlı tavuk aldık.
Patatesli acı tatlı tavuğu da 215 liraydı. Onlar güzeldi bu şekilde. Onların da fotoğrafını sona koyarım.
Liraya
Hı?
Bugün bir anda vlog çekesim geldi. Bir de kolye aldım. Yüzük aldım. Küpe aldım kendime. Bacılarımla alışveriş yaptı. Bu şekilde.
Ben küpe aldım. Mavi ve çiçekli yani ben.
Ben de doğum günü hediyesi aldım.
Evet.
<laughs> Bakın.
Bacımın doğum gününü sonunda kutladık.
Bir şey olmadı şükürler olsun yani. İnşallah bir şey olmayacak daha.
Bunları da anlatırız.
Evet buluştuk şükürler olsun. Ama siz de kendinize dikkat edin.
<laughs> Evet.
<laughs> Dikkatli olun yani.
Her an her şey olabilir. Kötü.
Evet fırtına, deprem, meprem bir içeri atılabilir. Evet
Bu
Çünkü
dikkatli olun yani.
şekilde.
benim doğum günüm.
Evet. Manifest demeyelim.
Evet.
Ama buluştuk yani <laughs> onu da bilirseniz iyi olur.
Şükür.
Slay. Bye bye.
Siyah baba olsun değil mi?
Selam. Eve geldim ve eve gelir gelmez video çekmeye başladım. Bugün 8 Nisan olması lazım. Yani sosyal medyasızlığımın 8. günündeyiz. Amacım sosyal medyayı azaltıp dizi ve film izlemeye başlamaktı. Hem de ders çalışacaktım. Ders çok çalışamadım. Açıkçası dizi filme de çok vakit ayıramadım. Çünkü bu hafta full hastaydım ve hastanedeydim. Ama ona rağmen sadece bugün evden çıkmama bir saat kala falan hazırlandığım için biraz TikTok indirip yarım saat TikTok izledim. Ve bir şeyi araştırmam <laughs> gerektiği için ve oraya çok güvendiğim için Twitter indirdim. 1,5-2 saat falan da 2 gün bu arada toplam Twitter'da dolandım. Daha sonra sildim zaten, baktım. Çok bakıyorum. Sonra hemen ajandamı aldım.
3 gün ders çalışmamışım. Onun haricinde az da olsa çalıştım. Sadece 2 gün kitap okuyabilmişim ve toplamı 5 sayfa. Ama çok kitap okuyamayacağımı zaten biliyordum ve gerçekten hastaydım. Hala birazcık hastayım. Bir saat YouTube videosu izlemişim. 2 saat Oppenheimer izlemişim. Hala bitmedi. Ve 6, 7, 8, 9, 10 bölümde BoJack Horseman izlemişim. Sadece bir gün bir şey izlememişim. Bu şekilde bence iyi ilerliyoruz. Çok süper şeyler yapmadım ama bunu bir hafta boyunca bu kadar sürdürebilmem bile çok büyük bir şey. Mesela bugün dışarı çıktım. Instagram indirip paylaşmak istiyorum. Bir şey paylaşmayı çok seviyorum ama yapmayacağım. Şimdi TikTok'u da sileceğim ve YouTube'a atacağım atmam gereken şeyleri. Bu şekilde bu yolda <laughs> benimle olanlar umarım siz de iyi ilerleyebilmişsinizdir. Yapacağız. Sosyal medyayı azaltacağız. Bu okuma sayılarımızı da arttıracağız. Ders çalışmamızı da arttıracağız, tamam mı? Akademik ve o gizemli kız olacağız, tamam mı? Gizemli olmasak olur ama akademik o anladınız, tamam mı? Ondan olacağız. Bekleyin. Bekleyin ve görün. Bu arada kolyem nasıl? Küpelerim nasıl? İşte yani anlatmaya gerek yok. Olacağım abi. Giderek, giderek daha havalı olacağım. Aynen, sosyal medyayı azaltmak beni havalı yapacak. Ben de böyle garip düşüncelere sahibim ama kendimi böyle motive ediyorum. Ne yapabilirim ki? Bu arada kedim yanımda kısır olmayan şeyler yapıyordu. O yüzden bay bay. Önce videoyu çektim, kapattım ve uyumaya hazırlandım. Makyajımı falan yarım yamalak çıkarttım ve YouTube'a girdim. Attığım bu sosyal medyayı bırakmaya çalışıyorum ama part 1 kısmında çok güzel yorumlar gelmiş. Yani birkaç kişi yazmış ama çok mutlu oldum. Ve daha çok gaza geldim. Ben bunları görmemiştim. Artık bu hafta yarım saatlik TikTok ve 2 saatlik Twitter'da yok. Ve it masasıyla benim samimiyet. Her neyse. Bir kişi de şey demiş işte, bunların bırakılmasını ekstrem bir durum olarak görmesi çok komik. Yani eğer hemen bırakabiliyorsan ne mutlu sana. Keşke ben de öyle bir insan olsam ama maalesef ki bağımlıyım ve bağımlı olmak sadece yani bir insana, bir yemeğe mesela veya sigaraya veya alkole olacak bir şey değil. Her şeye bağımlı olabilirsin ve bağımlı olduğun bir şeyi bırakmak zaten zor ve hani biz buna bu yüzden bağımlılık diyoruz ve ben de kabul ediyorum, ben bağımlı bir insanım. Gerçekten sosyal medyaya bağımlı bir insanım. Sosyal medyaya da değil, ben paylaşmaya bağımlı bir insanım. Bu yüzden çok zorlanıyorum. Bu şekilde.